Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalları önerdim. Şeye bakacağız. Ben bu arada abonelikten çıkmışım. İşte kanalları önereceğim size. Bir dakika. Şöyle. Bakın, ilk önce Mert Gültaş'tan başlayalım. Çok güzel bir kanal. Küfür etmeyen ama mal salak içerileri var. Çok güzel videolar çekiyor. Abone olmanızı öneririm. Küfür etmeyen bir YouTuber istiyorsanız bunu öneririm. Bu kanalı öneririm. Şimdi yabancı kanal isteyenler ve Roblox çok sevenler için Tankuri. Tankuri yabancı. İkinci kanal da varmış. Ama Arsenal, Kat falan çekiyor. Başka videolar da çekiyor. Murder Mystery falan. Buna da öneririm. Hem yabancı hem de DNZ Roblox Türkiye. Türkçe yani. Bu kanalda öneririm. Roblox videolar çekiyor. Bu arada. Çok güzel bir kanal, öneririm gerçekten. Bu arada şunu çok sevdim ben bu arada. Keşke bende de olsa. Devam ediyoruz. Daha bitmedi. Görkem Karaslan. Bu komik videolar çekiyor. Bazen montajlar komik olabiliyor. Öneririm. Bunu da öneririm. Komik videolar çekiyor da. P-Gamer. Minecraft ve TikTok'ları çok sevenler izlesin. Öyle bir güzel ki. Gerçekten seveceksiniz bu kanala, aşık olacaksınız. Evet, devam ediyoruz. Harika Panda en sevdiğim kanal. Gerçekten öneririm. Baksana yeni video atmış. Burada da. Şurada da var da video atmışlar. Neyse, devam edelim. Game Toons. Böyle animasyonu ve yabancıları çok sevenler için bir tane animasyon kanalı öneririm. Bakın burada Game Toons diye bir tane şey var. Kanal. Ben bazen animasyonlarına bakmıyorum bu arada. Ama yine de bakıyorum kardeşimle. Ama Robloxbeyi. Evet, videolarına çok baktığım şey. Aynen. Bütün videolarına baktım sayılır. Bu kanalda öneririm. Çok güzel bir kanal. Hatta bak beni geçmiş bile, izleyicilerden geçmiş beni. Helal olsun yani. Baksana. Eski kanal gözüküyor ama iyi başarı yakalamış. Buna da abone olun. Hatta 20 abone yapalım şunu. 16'ydı 15 olmuş.
Yani bunu da beğenin artık. Değil mi? X-Relan. Ben çöp adam animasyonunu sevenler için bir tane animasyon yapan kişi. Ama çok eğlenceli. Ben çok seviyorum bunu. Şimdi Doğan Topaloğlu. Bu kanalda Minecraft videoları yapıyor. Hatta video atmış. Böyle challenge mıdır nedir işte. Videolar çekiyor. Birkaç saatte video atıyor yani. Öneririm. Arnold ile tanışın. Bunun yabancı kanalı vardı. 1 milyon abonesi ya da 2 milyon muydu? Ya bu kanalı da öneririm. Animasyon yapıyor. Hem size bir şey öğretebilir. Mesela şunda bir şey öğrendim. Şunda da bir şey öğrendim. Öneririm yani. Bir şey öğrenirsiniz. Ters maske buna da bilmeyen yoktur ya. Minecraft videoları yapıyor. Troll falan. Bu arada video atmış. Ben ona bakmadım. Az sonra bakacağım. Ha bak. Nerede? Aa kardeşim bir şey yapmış. Neyse. Bakalım işte. Fikri Kereviz. Fikri Kereviz. Evet. Animasyon yapıyor. Ailesiyle ilgili falan. Çok güzel. Öneririm. Yani Türk. Tuğba öğrenmiş. Şu benim kuzenim. Buna abone olmaya gerek yok zaten. Video atarsa öneririm. Black Plasma Studios. Evet, en sevdiğim kanallardan biri. Çok uğraşıyor videoları falan. Çok güzel animasyonlar yapıyor. Öneririm. Evet, Tuğba öğrenmiş merak edenler için bir abone var. Bu benim kuzenim. Yani kuzenim bu. Kuzenim pek merak edilecek bir şey yok. Video çekmeye uğraşıyor. Kardeşi bağırıyor bağırıyor çığırıyor falan. İşte size önerdiğim kanallar, bir de SCP animasyonlar seven için şu kanalı da öneririm. Pek bakmıyorum ben buna ama abone değilim. Neyse. Bu arada şunu da öneririm. Burçlara karşı falan. Yani. Videomuz bu kadardı. Belki şey yaparım. Friday Night Funkin' videosu çeken Friday Night Funkin' ne diyenler için aa bak bu. Bu arada bir tane videoda bir kişi, dur bir dakika yorumunu göstereyim hemen. Şu Among Us videosuna bir kişi yorum yazmış.
4 like almışım. Üzücü haber geliyor. Daha uzun video serisi gelmesi için dedi. Daha çok Among Us videosu gelsin dedi. Ama çok ama çok üzgünüm. Nedense Among Us mavi ekran verdi. Ben bayağı üzüldüm. Hala bilgisayarda video çekince bayağı kasıyor. Üzgünüm. İdare edeceğiz böyle. Bak bu videoda çok az kasıyor. Ama artık bayağı kasıyor. Nedense. Yüzde tam yüzde şey yapıyorum bu arada. Yüzde tam yüzde bilmemek için. Bilmeyenler için bir şey göstereyim. Bir dakika. Üzgünüm. Çok üzgünüm Fatma Aydın. Üzgünüm yani. Tamam. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bir dakika. Şimdi size bir şey göstereceğim. Windows tuşuna basılı tutarak R'ye basın. Bak böyle çalıştır diye bir şey var. Bunu yapamayanlar için bak şurada dürbün var. Ona basarak çalıştır yazsınlar. Şimdi buraya yüzde tam yüzde yazalım. Enter. Bekleyelim. Bu arada siz bekletmeyelim. Açılı. Bunlar boş dosyalar. Bunları silin. Korkmayın. Bunları silin. Hiçbir zararı olmaz. Tamam mı? Bunlar bilgisayarınızı yavaşlatıyor. Bunlar boş dosya. Mesela ben bunu kapattığımda buna basıp atla deyin. Ben mesela bunu kapattığımda boş dosyalar geliyor bunun içine. Bunlar boş. Tamam mı? Bunlar bilgisayarınızı hızlandırır. Bilmeyenler için gösterdim. Bir de şunu göstereyim. Şuraya Recent yazın. Yanlış yazın. Recent yazın buraya. Bakın burada sizin yüklediğiniz şeyler var. Bunlar bir işe yaramıyor. Bunlar silin. Bir işe yaramıyor bunlar. Yüklediğiniz şeyler sadece. Sizi hızlandırır bilgisayarınız bunlar. Bir de şey var. Bilgisayar tıklayıp şuna sağ tık yapıp özelliklere basıp buraya diski temizle yazın. Burası kırmızıysa diski temizle yazın. Basıyoruz. Neyse ben basmasaydım da. Basıyoruz. Neyse bekleyelim. Taransın bir.
Tamam. Bak bunlardan korkmayın. Korkanlar için hiçbir sıkıntı olmaz. Bunlar boş dosya. Bunlar siz oyuna falan girdiniz, bunlar birikiyor. Ya bunlar boş dosya. Bunlara basıp basın şunlara. Tamam deyin. Dosya burada, bu dosya kalıcı olarak silinsin iste, emin misiniz diyor. Silin. Hiçbir şey olmaz. Korkmayın. Tamam mı? Temizlensin bu arada. Ha bu niye? Neyse şu bir yerde dursun. Şurada dursun. Ha, videomuz bu kadardı. Daha fazla sesli video gelmesi için tam sizden birkaç like isterim. Yorumlara yazın ne yapalım diye falan. Bu arada bir şey diyeceğim. Robloxbeyi nedense ondalık videolar çekiyor. Ben bunu full yaptım. Full versiyon. Bakın hemen uydurdum ben bunu. Full yapmamı, Bandicam'i full yapmak istiyorsak, tam tam bir saatten fazla videolar yapmak istiyorsak şu Keymaker diye bir şey var. Tamam, ben 6 like gelirse, tam tam 6 like gelirse bunun linkini verip size yüklemeye göstereceğim. Tamam mı? Kurulumunu falan filan göstereceğim size. Bu kadar. Pivot animatörü yüklemek istiyorsanız ya 8 like gelmesi gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Bir dakika. Videomuz uzun oldu. Uzun olmasının nedeni spoiler yememek için. Neyse, videomuz bu kadar.